Sağlığınız, para, aşk hepsini birden kartlar bana göstersin. Öncelikle değerli koçlar, 1 ayla 6 ay arası sana kehanet söyleyeceğim. Şu an kartlar bana 1 ayla 6 ayı anlatıyor. Çok dikkatli olmanı söylüyor. Çünkü burada Kılınç Kralı geldiyse seni 6 ay içinde büyük bir düşmanlık bekliyor. Bu akraba bağı olabilir. Bu patron olabilir. Bu çok güvendiğin veya beklemediğin bir dost olabilir. Fark etmez. Ama bu çok büyük düşmanlık. Şüphelendiğin biri varsa, hayatında sorun yaşadığın biri varsa dikkatli ol. Çünkü hiç de iyi gelmedi. Sana bir komple kuruluyor. Komple ne demek? Yani birisi dümen kuruyor sana. Birisi plan yapıyor. Zaten eskiden çok fazlasıyla darbe yemişsin. İhanet görmüşsün. Çok fazlasıyla sırtından vurulmuşsun. Gördüğüm kadarıyla kadın enerjileriyle çok iyi anlaşmıyorsun. Eğer hayatında birisi varsa düşmanlık yapan, acilen onunla aranı düzeltmeye bak. Niye? Çünkü senin arkanca kurulan planlar senin aleyhine, senin zararına zaman geçtikçe onların kötülüğü sana karşı yoğunlaşıyor. Para. Parayla ilgili miras davası olabilir. Bir devlet dairesinde kağıt kuyut işleri olabilir. Herhangi bir para borçla ilgili başında ağrılar gördüm. Kılınçlar geldiyse o insanı negatif enerji her türlü sıkıntıya sokabilir. Mahkemelik, hapislik durumlar var. Kötü kehanet ettiğimin farkındayım. Ama gördüğümü söylemek zorundayım. Çünkü senin birden içine birikmiş kin ve nefret kendinden aslı olmayarak yakınlarınla çatışmaya sokabilir. <clears throat> Burada gördüğüm kadarıyla sabrın yetmeyecek. <clears throat> Sanki pardon <clears throat> size iftira gibi bir şey atılacak. Bir dakika arkadaşlar. <clears throat> Gördüğüm kehanet şu an bana bile zarar veriyor. Bir dakika arkadaşlar, bekleyin. Varsa bunu kolay şekilde yapabilen çıksın ortaya. Desin ben hiç umurumda değil. Bakım yaparım. Hiç baktığım bakım beni etkilemez. En çok ayakta duran, kendini güçlü gösteren medyumlardan biriyim. Bugüne kadar yaptığım işlemlerden ne çarpılmadım, <coughs> ne zarar görmedim ama şu an sizin sıkıntınız koçların. Yaşadığınız sorunlar boğazıma oturdu ve beni gıcıklandırdı. Niye? Çünkü hak etmediğiniz bir durumdasınız. Burada diyor ki kartlar, bu insan karanlığın içine düşmek istiyor. Artık oraya düşürmüşler sanki. Bıkmış, tükenmiş, bezmiş. Sıkılıyor. Ruhu sıkılıyor. Durduğu yerde iftiraya, durduğu yerde yanlış bir olayın içinde kendini görüyor. Ama sen bunu hak etmedin. Ben desem ki sen hak ettin, sen kötüsün, derim ki sende de var. Ama senin isteğin bir tek huzur ve mutluluk. Bu 6 ayın içinde negatiflerin en çok negatif o ki kavga, tartışma, polislik durumlar. Ama kartlar sonra sana diyor ki birden hiç beklemediğin bir anda aniden para kapısı mı açılıyor? Parayla ilgili güzel bir olay mı yaşıyorsun? Artık neyse adı, birden bir miras mı diyeyim? Avcunun içine kilo kilo altınlar mı diyeyim? Artık kolaydan gelen çok güçlü ilahi adaletin tecelli etmesiyle hakkını almak mı diyeyim? Bunlar senin hayrına sonlanacak. Ne oluyorsa senin hayrına oluyor. Çünkü miras varsa sana kalıyor. Para sıkıntısı varsa çözülüyor. Sana kötülük yapanlar zararını görüyor. Bunlar üç kişiler. Çünkü Allah sana öyle bir şans vermiş ki en zor zamanında, en çok sıkıldığın zaman o şans geliyor, seni o dardan kurtarıyor. Bazen insanlara karşı yüzünü çevirmişsin, küsmüşsün, arkanı çevirerek her şeyi yıkıp döküp gitmesin var. Bezmiş ve usanmış şekilde bırakıp gidesin var. Sen hiçbir yere de gitmiyorsun. Çok güzel kaderin var. Çok güzel nasibin var. Evli, çoluklu, çocuklu, mutlu, huzurlu bir düzen bekliyor.
Çok güzel şeyler bekliyor. Sağlığınla ilgili sıkıntıların çözülmesi, canında olan sıkıntıların, problemlerin şifa bulması, kafanda birleştirdiğin bütün ağırlıkların sonlanması bekliyor. 6 ayın içinde başlangıç biraz sıkıntılı, sancılı. Sonra çok güzel şekilde sonuç alacak, mutluluk bekliyor. Zorluklarla baş edeceğim. Maddiyatın sıkıntısını ortadan kaldıracağım. Üzerinde eskiye kalan bir negatifler var. Bu nazar olabilir, göz olabilir, büyü olabilir. Herhangi bir negatif var. Boşuna senin ayakların bazen birbirine dolaşmadın. Boşuna sen intihar edecek kadar bu hayattan bıkmadın ama her kötü günün, her gecenin bir aydınlığı, sabah olduğu gibi senin de her karanlığın bir aydınlığı olacak. Sıkıntılardan inan bana kurtulacaksın. Ne kadar dert etse de, ne kadar sorun etsen de hepsinin sonu geliyor. Sonu huzur ve mutluluk. Sonu bereket oluyor. Sevdiğin insanla aran çok iyi olacak şekilde düzeliyor. Veya sevdiğin yoksa güzel bir aday, güzel bir aşk ve sevgi, başarı seni bekliyor değerli koç. Allah şahane geldi. Süper ötesi geldi. Önce başta üzüldüm ben. Gördüğünüz hasta etti beni bu bakım. Ama koçlar, kazanan sensin. Canını sıkma. İnşallah her şey yoluna girecek. İftira atanlar, sana yanlış yapanlar Allah'ımız tarafından cezalandırılacak. Hiç kafana takmıyorsun, tamam mı? Her şey gönlünce olacak. Umarım sana uymuştur. Ben bu şekilde bakıp geçeceğim. Gördüklerimi kısa ve net anlatacağım. Zaten günlük tarot yorumları olsun. Soru cevaplara başladık. Bilmem deste seçimleridir. Zaten o kadar kehanetli açılımlarımız var ki bu yorumları sizin yoğun isteğiniz üzere yapıyorum. En zoru bu. Niye? Çünkü 12 burcun 12'sinde oturuyorsun. Yemeden içmeden anlatıyorsun. Nefes almadan anlatıyorsun. O yüzden burç yorumu benim işlerimin içinde en meşakkatlisi. Çünkü ben bir tek tarot bakımı yapmıyorum. Kitap yazıyorum, ritüel öğretiyorum. Hastalarıma şifa yapıyorum. O kadar işim gücüm var ki. Bu burç yorumu biraz bana zaman kaybı gibi geliyor ama sizler sevdiğiniz için bunu yapıyorum. Çünkü çok beğeniyorsunuz. Doğru mu arkadaşlar? Burç yorumlarımı beğeniyorsanız da ben devam ediyorum ve boğalara geçiyorum.
Evet, umarım beğendiniz. Beğenmeye devam edeceksiniz. Seve seve izleyeceksiniz. Beni her yerden izleyebilirsiniz. Öngörülerimi her yerden görüp şahit olabilirsiniz ve eğer beğeniyorsanızsa beğeni butonunu atmayı unutmayın. Beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Başlayalım mı? Devam edelim mi? Devam edelim.